Merhabalar, Salim Sarıyakup. Ee, Kastamonu Devrekenliyiz aslen ama Kastamonu'da merkezli iş yerimiz var. Biz burada e, bu kasaplığı iki bin bir yılından beri faaliyet göstermekteyiz.
Ee, peki kurban alırken nelere dikkat edilmeli Salim Bey?
Şimdi o kadar hassas bir soru sordunuz ki ben bildiğim kadarıyla bütün her şeyi anlatmak istiyorum. Kurban olacak hayvanın öncelikle iki yaşını tamamlamış olması gerekir. Bunun da belirgin özelliği halk arasında hepimizin bildiği kapak deriz. Alttan iki tane dişin e, çok büyük ve geniş olur. Normal dişlere oranla e, çok daha geniş olur. Bu zaman yaşını tamamlamış olur. Besili olmasına dikkat etmeliyiz. Mesela ki boynuzu kırık, ne bileyim kolu kırık, bacağı kırık, e, sakat tarzında olan hayvanlar kurbanda e, hoş karşılanmaz. Yani nasıl anlatayım, halk arasında biz bunu kabul etmiyoruz kurbanlık olaraktan. E, kurbanlık alırken başka özellikleri neler olmalıdır? Gene aynı şekilde e, hayvanın e, yapısı, duruşu, bunların canlı olması gerekir.
Kurban keserken dışarıdan destek almak isteyenler, e, kasaptan destek almak isteyenler oluyor. Bunun için bu kurbanda ücret nedir?
E, bu konuda e, diğer illerle beraber mutabık kaldığımız bir fiyat ölçüsü var. Yani e, kasaplar birliklerinin, odalarının başkanlarıyla görüştüğümüz büyük başların ücreti beş bin lira, küçük başların ücreti bin lira olaraktan belirlendi. E, bu ölçüde kesimler devam ediyor. Tabii ki ha, yani eş dost olur, ücret alınır alınmaz o başka bir mevzuat ama normal şartlarda beş bin lirayla e, bin lira arasında küçük başlar bin lira, büyük başlar beş bin lira üzerinden şu anda işlem yapılıyor.
Peki herkesin merak ettiği bir soru daha soracağım. Et çekim fiyatları bu kurbanda ne kadar olacak?
Et çekim fiyatı e, geçen yılda pek fazla bir şey olmaz. Geçen yılda on on beş lira civarındaydı. Bu yılda gene on on beş lira civarında et çekim ücreti olur kilogram başında. Bu da gene e, demin söylediğim gibi diğer oda e, illerin odalarıyla beraber ortak istişareyle almış olduğumuz kararlardır.
Kurbanlık et nasıl muhafaza edilmeli?
İşte burası çok önemli. Çünkü neden? Kurban eti kesildikten sonra serin bir yerde asılıp en asgari iki üç saate yakın bir dinlenmesi lazım. Etin kendi kanını vermesi lazım. Ve bu esnada bu etlerin sinek görmemesi lazım. Yani dışarıda değil de kapalı bir yerde ve serin muhafazalı bir yerde muhafaza edilmesi gerekiyor. Ve aynı şekilde aşırı derecede ilk gün kesildikten sonra etlerin tüketilmemesini istiyoruz. Çünkü yirmi dört saat geçmesi lazım ki et biraz şöyle kendine gelsin. Sıcak et insanlara da zarar verebilir. Yani midelerinden tutun da bir sürü hadiseler olabilir. Etleri bir de sıcakken üst üste koyup bir yere doldurulursa ya da üst üste konulursa sıcak et yeşillenir. İçinden kendi kendine böyle çok farklı kokular gelebilir. Onun için bunu elimizden geldiğince etleri askıda ve e, küçük parçalar halinde soğutaraktan, soğuduktan sonra e, yani dolaptır, difrizdir, bu tür yerlere yerleştirilmesi gerekir. Bu konu çok önemli yalnız. Halkımız da gerçi bu konuda duyarlı ama.
Ee, kurbanlık konusunu sona erdirdikten sonra şu anda et kesim fiyatlarında bir düşüş var. Bu düşüş devam edecek mi?
Ee, çok önemli bir yere değindiniz. Şimdi bu konuda da şöyle bir hadise var. Ramazan bayramında bir sürü sirkülasyon yapıldı. Et fiyatları üç yüz üç yüz yirmi lira civarından bir anda üç yüz seksen, dört yüz, dört yüz on liraya kadar e, fiyatlar yükseldi. Karkas et alışımızdaki fiyatlar. Ama şimdi şu anda bu fiyatlar geri geliyor. Ve kurbanda da bunun biraz daha geri geleceğinden tahminlerimiz var. Çünkü dışarıdan gelen e, ihracat olan hayvanlar şu anda e, birçok limanda, Mersin Limanı, İstanbul Limanı, e, işte efendim mesela Tekirdağ, Çorlu'daki limanlarda gemiler yaklaştı. Yani her gemide yirmi bine yakın bir hayvan var. Bunun et, içeriye etkisi düşüş olarak e, yansıyor. Zaten bir nevi hızlı bir yükseliş oldu. Yani bir kilogram başına yüz lira gibi bir rakam üzerine koymuştu. E bu da ne oldu? Halkımızın alım gücünü düşürdü. Bir kilo kıyma alan insanlar şimdi şu anda ise yedi yüz grama düştüler. Ya da beş yüz grama düştüler. beş yüz gram alan da diyor ki ben diyor almayayım diyor. Ha biz de şimdi işte zaten dediğimiz gibi fiyatlardaki düşüşlerden ötürü bunu hemen tezgahımızdaki fiyatlarımıza da yansıtmaya çalıştık ve yansıttık elimizden geldiğince. Ee, ama fiyatların düşeceğinin e, sinyalleri var. Söylentileri var.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Kurban çok önemli bir hadise. Demin söylediğim gibi boynuzlarından, kapağından en önemli olan kapak hadisesi, yaşını doldurması gerekiyor. Yoksa ki e, kurbana caiz olmuyor. Ve bunu hayvanları da kurban keserken e, ehli olan kişilerin kesmesini isteriz ki çünkü yıkarken, keserken ki eziyet vermeden yapılmasını istiyoruz. Eklemek istediğimiz bunlardı. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar dileriz halkımıza da.